Tekrar merhaba. Çanakkale'den Timuçin ben. Denizci usulü sardalya yapacağız. Tabi denizde nasıl yapılıyor? Hemen balık yakalanıyor temizlenmeden gazete kağıdıyla. Ama gazete kağıdı mürekkep falan. Bir de evdekilerin malum temizlenmiş balığı yememe riskini göze alarak biz sardalyamızı temizlettik. Gördüğünüz gibi yağlı kağıda şu şekilde dizeceğiz şimdi. Diziyoruz. Hızlıca yapıyorum bunu bu arada. Tuz, karabiber, birazcık da her zamanki gibi kapya biberimizin tozu. İsterseniz acılı da olabilir bu. Şöyle koydum. Hemen hızlıca birazcık tuz. Şöyle az bir karabiber. Gördüğünüz gibi hiç özenmeden, denizci usulü çünkü. Birazcık da böyle dökülürse eğer biberimizi yapıyoruz. Yaptığımız şu orta ateşte bir tavanın içinde yapacağız bunu. Gördüğünüz gibi katlıyorum. Şu şekilde. Ve tavanın içine böyle koydum. 3 dakika, 4 dakika kadar bir yüzünü, sonra ters çevirip 3-4 dakikada bir yüzünü yapacağız. Ondan sonra açılışında, yani pişmiş hali size tekrar döneceğim. 5 dakika kadar bir yüzü, 5 dakika kadar diğer yüzünü pişirdik. Şu anda açıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Buyurun. Dumanları tüten, pamuk gibi olmuş. Suyu içinde sardalyalarımız. Herkese afiyet olsun. Ben Timuçin, Çanakkale. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz.